Nedeni nasıl olmayan ilk aşktı. Her şeyden önce. Erken yaşta sevdasına kapılan çocuğun, yıllar geçse de hala o çocuk olmasına sebepti. Saflığı öyle kaldı. Siyahı öyle kaldı. Beyazı öyle kaldı. Sevdaysa öyle kalmadı. Büyüdükçe büyüdü. Gönüllere sığmadı. Milyonları varlığıyla var, yokluğuyla yok kılan aşkların en güzeli. Bugün bu sevdanın peşinde el ele, kol kola, gönül gönüle olma vakti. Geceden sabaha bekleyen nöbet, aydınlığa özlem vakti. Vakit her zaman olduğu gibi şimdi de Beşiktaş vakti. Türk sporunun sarsılmaz temel taşı, milyonların göz bebeği, dorukların şanlı Beşiktaş'ı yüz on sekiz yaşında.
Serencebey Mahallesi'nde, Medine muhafızı olan Osman Paşa'nın konağının bahçesinde bir araya gelen yirmi iki kişilik genç grup, spor yaptıkları için baskınla karakola götürülmelerine karşın her türlü riski aldı ve üç Mart bin dokuz yüz üçte Bereket Jimnastik Kulübü kuruldu. Beşiktaş'ı kurarlarken o bir grup gençten Mehmet Şamil Şaplı on altı, Hüseyin Bereket on dört, Ahmet Fetgeri on beş, Mehmet Fetgeri ise on üç yaşındaydı. İlk resmi İstanbul Ligi şampiyonu. Tarihinde on beş Türkiye Ligi şampiyonluğu, dokuz Türkiye Kupası, sekiz Türkiye Süper Kupası şampiyonluğu ve daha nice saymakla bitmeyen başarıları bulunan Beşiktaş Jimnastik Kulübü.